on ikinci sınıf arkadaşlar merhabalar. on ikinci sınıflar Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem ikinci yazılı hazırlık videosu için Oz Akademi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Birkaç hatırlatma yaptıktan sonra hızlı bir şekilde videomuza başlayacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. on ikinci sınıflara ait e, Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi e, konu anlatımlarını ünite ünite e, kanalda bulabilirsin. Eğer Y K S için ihtiyacın varsa yine bütün e, sınıfların ünitelerinin konu anlatımlarını kanalda yine bulabilirsin. Geçmiş yıllarda atmış olduğum din kültürü on ikinci sınıf birinci dönem ikinci yazılı hazırlık videolarının geçerliliği hala devam ediyor. Onlardan da istifade edebilirsin. E, dedikten sonra hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Birinci kısım e, doğru yanlış kısmı. Doğru yanlış kısmında hızlı bir şekilde başlıyoruz. İslam öncesinde Türklerin hepsi tek bir dine inanmaktaydı. Bu yanlış. İslam öncesinde de Türkler arasında farklı inançlar vardı. Selçuklu Devleti ile Türkler İslam dünyasına hakim olmuştur. Bu da yanlış. Tam olarak hakim olmak demeyelim. Fakat İslam dünyasındaki Türklerin ağırlığı son derece artmıştır diyebiliriz. İslam'ın Türklerin karakterlerine uygun olması İslam'ı benimsemelerinde önemli bir etken rol oynamıştır. Doğru diyebiliriz. Bu mesela neydi? Ee, İslam fütühata, cihata önem veriyordu. Türklerde de kızıl elma duygusu vardı mesela. Bu bir örnek ve adil olma duygusu vardı ee, diyebiliriz. Başka, ribatlar sonraki dönemlerde tekke ve zaviye olmak olarak hizmet vermeye başlamıştır. Doğru. Ribat dediğimiz özellikle sınır boylarındaki kervansaraylar zamanla e, İslam'ın e, yaygınlaştırıldığı mekanlar haline dönüşmüştür. Mevlana Celaleddin Rumi Konya'da dünyaya gelmiştir. Yanlış. Nerede? Belh dediğimiz bugünkü Afgan topraklarında dünyaya gelmiş. Fakat Konya'da çok meşhur olmuştur. altı ile devam edersek Allah ve peygambere itaat eden kişiler şehitler ve peygamberlerle birlikte olacaktır. Buna da doğru diyebiliriz. Malazgirt Zaferi de Anadolu'nun Türkleşmesi ve Müslümanlaşması sağlanmıştır. Buna yanlış diyebiliriz fakat şöyle ekleyelim. Malazgirt Savaşı ve Zaferi ile beraber Anadolu'nun Türkleşmesi ve Müslümanlaşması başlamıştır hızlı bir şekilde. sekiz. Türkiye'deki ve dünyadaki en yaygın mezhep Şafii mezhebidir. Yanlış. Özellikle Türkiye'de Hanefi mezhebi daha çok yaygındır ve dünyada da Hanefi mezhebi çok daha fazla yaygındır. Şafii mezhebi daha çok Arap topraklarında, Kuzey Afrika'da ve Kafkaslar'da yaygındır diyebiliriz. dokuzda devam ettiğimizde Hacı Bayram Veli Türk Birliği'nin sağlanmasına önemli katkılarda bulunmuştur. Buna doğru diyebiliriz. Ee, doğruluk konusunda hassas olan kişilere de Sıddık adı verilir. Buna da doğru diyebiliriz.
İkinci sorumuzda devam ettiğimizde ikinci grupla aşağıda verilen kavram sorularını cevaplayınız diyor. Bakalım Türklerle Müslüman Araplar arasında bağların oluşmasına sebep olan savaş hangisidir dediğimizde tabii ki Talas Savaşı, özellikle Orta Asya'da Arap ve Türk işbirliği ile beraber Müslümanla, Müslümanın Türkler arasında yayılmaya başlanmasını sağlamıştır. İki, sınır boylarında ve stratejik noktalarda bulunan İslam'ın Horasan'da ve Maveraünnehir bölgesinde yayılmasında önemli katkıları, katkıları olan askeri amaçlı yapılara ne ad verilir? Ribat denilebilir. Az önce yukarıda biraz bahsetmiştik ribattan. üç. Kardeşim anlamına gelen ve esnafın kardeşlik hukuku içerisinde dini tasavvufi bir terbiye yetişmelerini amaçlamış yapı hangisidir? Ahilik yapısı, ahilik teşkilatı daha çok esnaf kardeşliği ve ahlaklı esnafın yetişmesi için e, kurulmuş bir yapıdır denilebilir. on iki imama inanmayı inanç konularından sayan, Kur'an ve sünnetin yanında on iki imamın söz ve davranışlarını da dinin kaynakları arasında kabul eden mezhep e, Caferiliktir. Caferilik Şii mezhebinin bir alt koludur. Fakat Şii mezhebi arasındaki en kabul edilebilir oluşum Caferiliktir denilebilir. Ebu Hanife'nin inanç alandaki görüşleri çerçevesinde ehl-i sünnet itikadını sistemleştirmiş ve Hanefi mezhebinin yaygın olduğu yerlerde itikadi olarak kabul görmüş mezhep imamı İmam Maturidi'dir diyebiliriz. İmam Maturidi'nin nakil ile aklı uzlaştırmayı gaye edindiği ve önceki kelamcıların tartışmadığı önemli problemleri tartıştığı ve e, inanç konularını temellendirdiği kitabı nedir? Kitab-ı Tevhid'dir. Kitab-ı Tevhid e, daha çok bahsedildiği üzere aklı ve nakli, yani hadis ve ayetlerle aklın uzlaştırılmaya çalışıldığı e, ve İslam inanç esaslarının problemlerinin tartışılıp temellendirildiği kitaptır. Ahmet Yesevi'nin İslam'ın en uzak Türk boylarına kadar yayılmasına katkı sağlayan eseri hangisidir? Tabii ki Divanı Hikmet'tir. Mev-, e, Mesnevi ise Mevlana Celaleddin Rumi'nin eseridir. sekiz. Tasavvuf ilkelere bağlı olarak usta, kalfa ve çırak ilişkilerini düzenlemiş, esnafları teşkilatlandırarak İslam medeniyetine katkıda bulunmuş mutasavvıf kimdir? Ahi Evran, Ahilik Teşkilatı'nın kurucusu bir yerde diyebiliriz. Tasavvuf geleneği içinde eğitimini tamamladıktan sonra Anadolu'ya gelerek yerleşen ve Yeniçeri Ocağı'nın piri olarak e, seçilmesinden sonra tarikatı daha da güçlenen mutasavvıf Hacı Bektaşi Veli'dir. Hatta Yeniçerilere Bektaşiler anlamı da verilmektedir. Hangisi Yunus Emre'nin en önemli eserlerinden birisidir? Risaletün Nusiye, yani Nasihatler kitabı, Nasihatler Risalesi veya mektupları anlamında da tercüme edebiliriz.
Bir sonraki gruptaki şıklı sorularımıza geçtiğimizde aşağıda verilen diyor test sorularını cevaplandır. Ee, birinci sorumuz yukarıda verilenlerden hangileri Türklerin e, İslam'ı benimsemelerinde etkili olduğu söylenemez. Türk bölgelerine giden din bilginlerinin ve sufilerin çabaları söylenebilir. Yeni Müslüman olan Türk devletlerinin ılımlı yaklaşımı da söylenebilir. Araplarla kurulan ticari dostluklar da söylenebilir. Askeri açıdan yapılan baskılar bu söylenemez. Hatta tam tersi bir sonuç ortaya çıkartmıştır. O zaman yalnız dört A şıkkı doğru diyebiliriz. Yandaki iki ile devam ettiğimizde diyor ki yukarıda, aş-, yukarıda aşağıdaki din bilginlerden hangisine yer verilmemiştir? Ehl-i sünnet inancının oluşmasında e, zemin hazırlamıştır. Ehl-i sünnet inancının kurucusudur. Hem <clears throat> Ehl-i sünnet inancının kurucusudur. Buna yukarıda geçtiğimiz şekilde İmam Maturidi denebiliriz. Bir dursun ama. Hem Sünni hem Şii kaynaklardan saygı ile bahsedilen isim şıklara baktığımızda Cafer es-Sadık diyebiliriz. Ee, usulü fıkıh ilminin temellerini atan kişi kesinlikle Ebu Hanife'dir. Bunu da eleyebiliriz. Bir tane sadece bir şıkkı kaldı. Ehl-i sünnet inancının oluşmasına zemin hazırlamıştır. Ee, <clears throat> yani Ahmet Yesevi de olur ama İmam Şafii de olur. Ee, bunu da şey yapabiliriz. Ahmet Yesevi ile ilgili bir şık yok dersek daha uygun olur. Dörtten devam ettiğimizde hemen yukarıda verilen sözler sahipleriyle eşleştirdiğinde hangisi mutasavvıf dışında kalır? Eline, diline, beline hakim ol sözü kime aittir? Ee, tabii ki Hacı Bektaşi Veli'ye aittir. Şöyle yapalım. Hacı Bektaşi Veli diyelim. Şöyle işaretleyelim. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol sözü kime aittir peki? Mevlana Celaleddin Rumi'ye aittir. Ee, yine yaratılanı hoş gördük, yaratandan ötürü sözü Yunus Emre'ye ait bir sözdür. Ee, sen seni bil, sen seni sözü ise Hacı Bayram Veli'ye aittir. Şıklarda gördüğümüz kadarıyla A şıkkı yani Ahmet Yesevi'ye ait bir söz yok. Ahmet Yesevi de yine büyük bir mutasavvıftır. İslam'ın Türkler arasında yayılmasına çok fazla katkısı vardır. Onun da bir sözünü paylaşalım. Mesela nerede görsen gönlü kırık, merhem olsan, öyle mazlum yolda kalsa yoldaş olsan diye Ahmet Yesevi de insanların de dertlerini paylaş, onlara yardımcı ol anlamında birçok söz paylaşmış mıdır? Paylaşmıştır. Şimdi üç ile devam edersek hemen yandan.
Yukarıda diyor özellikleri verilen askeri yapılar aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir? İslam'ın Horasan'da Maveraünnehir bölgesinde yayılmasının önemli etkileri olmuştur. Sonraki dönemlerde tekke zaviye olarak hizmet vermeye başlamıştır. Bakın yukarıda da geçmişti bu aslında, hatırlıyorsan. Mutasavvıfların İslam dinini yaymak için kullandıkları merkezler haline gelmiştir. Yani tekke ve zaviye olmuşlardır. Türkler buralarda hem İslam'ı kabul etmiş hem İslam'ın yayılmasına hizmet etmişlerdir. Tabii ki buna ne diyebiliriz? Ribat diyebiliriz. Zaten mürit bir tarikata üye olan kişiye verilen isim. Tasavvuf gönül eğitimi anlamında. Ahilik yukarıda anlatmıştık. Fütüvvet de fetih anlamında e, ki kavramlar. Son olarak iki tane sorumuz kaldı. Dördüncü sorum klasik soru olarak. Türklerin diyor, İslam dinini kabul etmesinde etkili olan ortak duygular nelerdir? Üç tanesini yazınız. Mesela ne olabilir? Ne diyebiliriz bunlarda? Ee, bir, e, fetih duygusu. Çünkü fetih duygusu Türklerde kızıl elma olarak vardı, değil mi mesela? İki, e, cesaret duygusu. Savaş ve cesaret fetih ile alakalı bir şey yine. Başka ne diyebiliriz? İslamiyet'i kabul etmesinde e, duygulardan tek tanrı inancı, tek tanrı, tek tanrı inancı, tanrı inancı duygusu. E, Türklerde gök tanrı, tek tanrı inancıyla İslam'daki tek Allah inancı birbirine benzerdi. Üç tane bu şekilde söylemiş olduk. İslam dininin diyor yandaki Türkler arasında yayılmasına etkili olan üç teşkilatını yaz. Mesela yukarıda bahsetmiştik ahilik. Yazalım hemen. Ee, Yeniçeri teşkilatı yine. Ondan sonra başka e, bir de e, ne diyebiliriz? Etkili olan üç teşkilat. Tasavvuf teşkilat desek olmaz. Ahilik dedik. Yeniçeri dedik. Ee, başka ne diyebiliriz? Erenler. Anadolu erenler. Evet. Erenler diyebiliriz. Bu şekilde on ikinci sınıflar Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem ikinci yazılı hazırlık videomuzu tamamladık. Kanalda dediğim gibi konu anlatım videolarımı bulabilirsin. Ee, abone olur, sosyal medya sınıfında arkadaşınla paylaşırsan sevinirim. Kendine iyi bak. Derslerinde, yazılılarında, hayatında başarılar. Selametle kal.